Ramazan bayramına da sayılı günler kaldı sevgili seyirciler. Birçok kişi bayram ziyaretlerine kiralık araçla gitmek istiyor. Fakat kiralık araç bulmak da şu anda çok zor. Çünkü daha şimdiden binlercesi rezerve edilmiş durumda. Kiralama fiyatları ise bayram ilgisinden dolayı ateş pahası.
Ya ucuz bir araba alacağım ya da kiralayacağım aylık için.
Kiralık araçla memleketimize gideceğiz inşallah.
Tatil telaşı başladı. Araç satın alamayanlar kiralama şirketlerinin yolunu tuttu.
Elimizdeki mevcut araçları bitirdik gibi neredeyse.
Araçlarımız pek kalmadı. Herkes elini çabuk tutarsa iyi olur.
Ramazan bayramına sayılı günler kala tatilcileri kiralık araç telaşı sardı ancak
Bayram tatilleri araç kiralamalarında talebin en çok yaşandığı dönemler, bütün gözler özellikle ekonomik sınıftaki araçlarda. O araçların günlük kiralama bedeli ortalama 500 TL. Ancak yoğunluk sebebiyle o rakama araç bulmak neredeyse imkansız.
Bayrama birkaç gün, yani birkaç gün kiralama isterse müşterimiz o rakamı yükselten bir şey. Ama uzun kiralama, yani 15 gün, 20 gün ya da bir aylık bir kiralamalarda rakamlar günlükte çok daha aşağı geliyor.
Lüks ve orta segmentteki araçların günlük kiralama bedeli normalde 2000 lira. Ancak kiralama kısa olunca ve bayram tatili eklenince o rakamları bulmak neredeyse imkansız. Çünkü o kategorideki araçların günlük kiralama bedeli şu an için 3000 liraya dayanmış durumda.
uzmanlarsa sahte ilanlara karşı tüketicileri uyarıyor.
Kiralama esnasında ya senet imzalatıyorlar ya da kredi kartı bilgilerini alıyorlar. Bu noktada tüketici aracı teslim ederken mutlaka tutanak tuttursun.